Benim adım Mustafa. Küçük bir kasabada, yoksul bir ailenin en büyük çocuğuydum. O zamanlar 12 yaşındaydım. Babam işsizdi, annem hastaydı, kardeşlerim ise açtı. Evde yiyecek hiçbir şey kalmamıştı. Bir sabah, fırının önünden geçerken sıcak ekmek kokusu burnuma geldi. Karnım öyle açtı ki, dayanamadım, elim istemsizce fırının önündeki sepete uzandı. Henüz kimse görmeden bir ekmeği aldım ve hızla uzaklaştım. Ama birkaç adım sonra fırıncı amca seslendi. "Oğlum, nereye gidiyorsun o ekmekle?" Olduğum yerde donup kaldım. Dönüp baktığımda, gözlerim dolmuştu. Sadece, "Annem hasta, kardeşlerim aç," diyebildim. Fırıncı amca sessizce yanıma geldi, elini omzuma koydu ve gülümsedi. "Evladım, bu dünyada en güzel şey, paylaşmayı bilmek. Gel bakalım," dedi. O gün bana sadece ekmek vermedi, evimize geldi, anneme ilaç aldı, babama iş buldu. Yıllar sonra ben de kendi fırınımı açtım. Her sabah, fırının önüne bir sepet koyarım. İçine birkaç ekmek bırakırım, altına da şu notu: "Açsan al, tok isen dua et." Çünkü bazen bir ekmek, bir hayatı değiştirir.